Selamun Aleyküm. Cümleten hoş geldiniz. Kıymetli kardeşlerimiz. Bugün de Kur'an Aşıkları Derneği Ulubatlı Mahallesi Şubesi'ne pikniğe getirdik. Şu anda Turgut Özal Parkı'ndayız. Bu evlatlarımız da böyle birkaç saat böyle neşe dakikalar geçireceğiz. Ve öğrencilerimizi mutlu etmeye çalışıyoruz. Rabbim yuvalarını huzur versin. Yüzlerinde gülücük, kalplerinde imanı Rabbim eksiltmesin. Bugün kısa konuşmamızın özeti en hayırlı kişi. Şimdi Peygamber Efendimiz buyuruyorlar ki sizin en hayırlınız Kur'an'ı öğrenen ve öğretendir. Dolayısıyla şifre olarak da Peygamber Efendimiz çok net söylemiştir. En hayırlınız. En hayırlı demek ne demek? Her şeyin en iyisi, yani en çok sevap getiren demektir. Bununla Peygamber Efendimiz Kur'an-ı Kerim'in okumanın, Kur'an-ı Kerim öğretmenin faydasından bahsetmiştir. Ve en hayırlı Kur'an'ı öğrenen ve öğretendir. Şimdi burada iki şık var. Biri öğrenen, biri öğreten. Öğrenen sizlersinizdir. Öncelikle buraya geldiğiniz için, Kur'an-ı Kerim'e heves sardığınız için, bizim şubemizi ve Kur'an kursumuzu tercih ettiğiniz için öncelikle size ve ailenize teşekkür ediyorum. Rabbim annelerinizi, babalarınızı mutlu eylesin, yuvalarını mutlu eylesin, paralarını bol eylesin, hastalarına şifalar versin. Sizi de onlara salih birer evlat eylesin. Siz işte onun için Kur'an'ı öğrenmeye geldiniz. Şu anda en kıymetli insanlarsınız. Hiçbir zaman filan benden daha kıymetli, efendim işte köy kenti olan ya da cam yapan, minare yapan benden daha kıymetli demeyin. En kıymetlisi Peygamber Efendimiz ifadesiyle Kur'an'ı öğrenendir. Bir de Kur'an'ı öğreten vardır. O da öğretmenlerinizdir. Şu anda yine bu kursumuzda iki tane öğretmenle hizmet veriyoruz yavrularımıza. Yine bu iki öğretmenimiz her biri farklı mahalleden sabahın erken saatlerinden geliyorlar. Burada kapıları açıyorlar. Her türlü imkanı sağlayarak sizin mutlu olmanız için çaba sarf ediyorlar. Onlar da düşünün, Urfa'nın Temmuz'unda gelirken kan ter içinde kalıyorlar. Size bir şeyler vermek için çaba sarf ediyorlar. Çırpınıyorlar bir nevi. Onlardan da özellikle Allah razı olsun. Onlar da en kıymetli insanlardır. Kur'an'ı öğrettikleri için. Dolayısıyla şu anda bulunduğumuz ortam tam her şeyin en kıymetli olduğu bir ortamdayız. Kur'an öğreniyoruz, Kur'an öğretiyoruz. Buradaki amacımız sadece Kur'an'ı öğretmek değildir. Dindar bir nesil yetiştirmektir. Dindar bir nesil ne demektir? Dinini, imanını bilen, Peygamber Efendimiz'i bilen, Kur'an-ı Kerim'e göre yaşayan insanlar demektir. Bizim ona büyük ihtiyacımız vardır. Toplum dindar olursa anneler babalar rahat eder. Toplum dindar olursa ülke rahat eder. Toplum dindar olursa bizi yönetenler rahat ederler.
Dolayısıyla kul hakkı az yaşanır. Kul hakkı hiç yok gibi yaşanır. Ve bizler de Allah'a ve Peygamber'e itaat ettiğimiz için, Kur'an'ı öğrenen ve öğreten olduğumuz için de ayrıca bundan mutluluk duyuyoruz. Çünkü her birinizin yarın birer bakan, birer milletvekili olmayacağına malum. Sizlere hizmet ediyoruzdur. Herhangi bir para pul aldığımız yok. Belki bizim afişlerde görmüşsünüzdür. Bütün peygamberlerin ortak mesajı şudur. Biz sizden herhangi bir ücret istemiyoruzdur. Bu ayet-i kerimedir bunlar. Evet, doğrudur. Hiçbir peygamber dini yaymak için peygamberlik ücreti olarak bir şey istememişlerdir. Ve devamında der ki bizim ücretimiz Cenab-ı Allah'a aittir. Peygamberler bunu demişken peygamberlerin varisi olan alimler de, yani öğretmenlerimiz ve bizler de aynı şeyi söylüyoruz. Kesinlikle biz sizden ücret talep etmiyoruz. Zaten bütün afişlerimizde de bu var. Eğitim ücretsizdir diye. Ücret talep etmiyoruz. Bizim ücretimiz kime aittir? Allah'a aittir. Cenab-ı Allah inşallah siz Kur'an öğrendiğiniz için size cenneti takdim edecektir. Firdevs cennetine yaşatacaktır. Biz de buna emek verdiğimiz için bize de yine Firdevs cennetine gönderecek ve orada buluşacağız, görüşeceğiz, tanışacağız. Aa hocam sen misin diyeceksiniz. Orada birbirimize neredeyse cennet meyvelerini ikram edeceğiz. Tabi burada beleş böyle, para pul yok. Her şey beleş. Biz orada cennet meyvelerini birbirimize ikram edeceğiz. Orada birbirimizi tanıyacağız. Birbirimize sevgi ve muhabbet duyacağız. Onun için ben yine tekrar tekrar ailelerinizi tebrik ediyorum. Sizleri tebrik ediyorum. Sakın ola ki ihmal etmeyin. Kurslarımız devam ediyor. Kurslarımız 10 Eylül'e kadar devam edecek. Sizler de devam ettikçe de biz de mutlu oluyoruz. Rabbim zihin açıklığı versin. Rabbim yuvanıza huzur versin. Annenizin babanızın muhabbetini artırsın. Ölmüşlerinize rahmet etsin. Kalmışlarınızı da İslam üzere yaşasın. Ve hep beraber mahşer günü Firdevs cennetine gidelim inşallah Teala. Teşekkür ediyorum. Esselamu Aleyküm.